Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Çünkü tüm zaman
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, yani farklı bir oyun denemek istedim. Farklı bir oyun videosu çekeyim dedim. E, P U B G Mobile arkadaşlar. Yani oyun P U B G Mobile. Keskin nişancı moduna girdik. Alanı bu bölüme verdi gördüğünüz gibi. Normalde alan böyle değildir. Tabi bilenler bilir. Şöyle school'a gidelim. Okul. <laughs> Şöyle heh, az kaldı. Hayır hayır hayır. Bu videoların devamının gelmesi için arkadaşlar e, beğenip abone olmayı ve e, zil butonuna tıklayıp tümünü seçmeyi unutmayın arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Kaçtık. Burada adam var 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 var. Hem de çok fena var. Üf ya. Ne yapacağız? Üf, bot muymuş bu? Yo değil. Adam A V M bulmuş. Daha oyun yeni başladı. Yani keskin nişancı modundayız normal. Şöyle ya, yok almayacağım. Heh, bu çok güzel oldu. Hemen yukarıdan bir şeylere bakacağım da. Ha, iki x'i buna tak. Ha, şöyle bakalım çatıda mıymış? Değilmiş. Aşağıda mıdır ya? Aşağıda kimse var mıdır? Bir ses alıyorum. School'dalar aynen içinde de. Nerede bu ya? Şöyle gezelim de. Al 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 al. Aa. Yeah, bu kadar. Buranın sahibi buydu sanırım. Ay. Al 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 al. Çok güzel. Bir tane daha mermi. Bu çok güzel oldu.
Üf ya, dürbün yok ya. Sıkıntı. Dürbün lazım ya. üç x. Benim ayarlardan bu üç x'leri kapatmam lazım. Çok fazla alıyorlar. Bakalım çantada kaç tane almış. iki tane üç x. Bir tane dört x'i buna takalım. İkisini atalım. iki x de güzel değil. Ya da bir tane üç x al. Bir tanesini alsın. Oo, altı x çok güzel oldu ya. Var ya, neyse şunun mermisini de fullleyelim. Yok, bir şey yokmuş. Tokilerde miydi ya bu adamlar? Tokilerde gibi. Şöyle geçelim biz buraya da. Hmm. Yok. Pek kimse yok gibi ama. Tokilerden mi sıkıyorlardı orada? Bilmiyorum ama şöyle. Tamam. Acaba nerede adam vardır bir gitsek? O bana denedi galiba. Bana mı? Banaydı, banaydı. Of, gördüm gördüm gördüm. Nerede o? Şuralardaydı. Nerede bu? Arka var. Tüh ya. Bakayım. Bu kim? Yok, kimsedeymiş ya. Şurada. Aa, bakın gördünüz mü? Var ya, çok güzel gösterse. Bir tane göstersin. Bir tek atmak istiyorum, yerimi belli edersem bittim. Arka taraf da var. Gerçi susturucu var ama hiç göstermiyor. Ne yapacağız biz bunu ya? Hadi hadi ya, dur sana yerin. Nasıl ya? Nasıl yemedi onu ya? Boynumuz kırıldı eğilmekten. Üf. Aha. Ya onu o nasıl yemedi? Çok da güzel gitmişti. Acaba ne yaptı? Göremedik de. Hmm. Şöyle. Aa, orada silahı dışarı çıktı. Çık, o indi çatıdan. Arka taraf ne oldu ya? Bakalım bir.
Şöyle. Yok ya, arkada pek bir şey yok. Aha, el bombası güzel oldu. Bak, aa gördüm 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 gördüm. Güzel gösterdi. Dur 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 dur, öyle dur öyle dur. Ya dur dur. Hadi be. Tam yiyordu ha. Hadi. Sadece dur. Ya bir yerin arkasına geçme ya. Şaka mı bu? Gene eğiliyoruz. Şurada. Ha? Neredesin sen? Neredesin? Var ya, ben senin o kafana bir tane vuracağım. O zaman göreceksin. Hadi. Ne? Neresine nişan al? Aa. Bana mıydı o? Bana mıydı? Yok, değildi. Tüh, sıyırdı. Yay! Sonunda alabildik ya. İçecek yok mu? Varmış. Bir tane içelim bari. Üf, ne uğraştırdı ya. Var ya. Şöyle hızlıca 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 hızlıca. Kaç ka... Hani ne ar ne alaka? Ne alaka Allah aşkına, o küçücük kulübede A V M çıktı. Şöyle arka arka yok. Tamam ya, seyfin içindeyiz zaten, o çok iyi oldu. Hmm, sis yani lazım olabiliyor arkadaşlar. Sis yanınıza alın. Hani benden tavsiye, sis, el bombası, onun gibi şeyleri yanınıza alın. İşe yarıyor. Mesela adamınız bayıldı, arkadaşınız. Ee, onu kurtarmaya gitmek için önünüzü sislersiniz. Ya da ne bileyim göster- gösteremiyorsunuz adama. Mesela şu ağaç, duvarın arkasında diyelim. Ee, alırsınız bombayı. Şöyle atarsınız. Hani tutturabilirseniz ölür. Hem tehlikeye girmemiş olursunuz. Şöyle büyük binaya geçelim biz. En iyisi bu. Biz alanın içinde değilmişiz. Alanı nereye vermiş ya? Hii, geliyor geliyor. Keskin nişancı modunda şu mavi olan çok vuruyor ya. Sıkıntı oldu. Çok açıktan koşuyoruz ama dur bari zıplayalım şöyle. Böyle sağ solda yapalım diyeceğim de yok ya, vuracak hiç kimse yoktur. Bir de birisi bir vuruyormuş, ölüyormuşuz. Yok, yanlış oldu. Şöyle bakalım da etrafa. Yok ki. İyi iyi, vurmayın. Ben yokum burada. Hadi bakayım, geçelim. Geçer miyiz? Geçeriz. Geçtik de. İşareti kaldıralım da. Şunlar nerede ölmüş? Burası nereye? Ha tamam, hatırladım o evleri.
Rozhok'un sınırlarında bir yerde. Şöyle alanın içine girdik. Bizim iki numara ne yapıyorsa. Dur bari şu... Ah, yanlış olanı attım. Heh, güvenli bölgeye çekil. Tamam. Aa, öldü ya bizimki. Şaka mısın sen? <laughs> E, adam oldu. Oha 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 oha. Oha. Ya şaka mısın abi ya? Bir git Allah'ını seversen. <laughs> İkinci olduk ya. Üf, sinirlerim bozuldu. Ah, neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz e, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup zil butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.